Selamünaleyküm arkadaşlar. Erciyes Ekspres geçiyor. İyi seyirler. Hallollah şefim, kazası vagonlarınızı getirirsiniz. Ferhat şefim. Yok, Ferhat şefim değil arkadaşlar. Vedat şefim. Hallollah diyelim. Hadi. Ve, ve veya ve gitti arkadaşlar, Sare ablanın treni Niğde istasyondan geçti az önce. Gitti. Allah. Bizim Sare'nin treni geçti az önce Niğde istasyondan. Gömedi. Makinistler buluştular istasyonda. Şu an Sare'nin şefi şu an otuz üç binlikle bağlı. Biraz sonra gidecek istasyondan. Gömedi. Teşekkürler şefim. Oo, otuz üç binlik geldi istasyona. Vagonları almaya. Korna enfesti. Gömedi. Evet arkadaşlar, Sare ablanın treni Niğde istasyondan geçti az önce. Treni geçti Niğde istasyondan. Efsaneydi. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki tren, bir dahaki, bir dahaki tren videosunda görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi geceler. Gece çekimi sevenlere gelsin.